One Piece 1125. bölümün içindeki animasyon farklılıkları ve Seiyu arasındaki geçişler, isimler, hani biraz daha videonun sonlarına doğru güzel anekdotlar var. Ve genel bir özet ve sohbet videosudur. Ondan dolayı Bu Güzelsoy kanalında hoş geldiniz. Abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Şimdi tabii yani yeniden başladı, biliyorsunuz ilk bölümler çıkınca ilk iki bölümle çıktı ve 1125 vardı ve bu bölümde biraz daha hani aslında hani animeci olanlara ve manga, çünkü mangayı da takip ediyorum. Mangada böyle belli hoşuma giden mizansenler vardı. Onun animasyon canlandırılması aslında mantıklı, manidar idi. Ama burada hani çok şeydi böyle ana karakterler yoktu. Yani ana protagonistler yoktu. Çünkü biraz da yani Kizaru ve Sentomaru üzerinde kuruluydu. Yani üzerine kuruluydu derken aslında biraz daha hani o iki karakter arasındaki ilişki ve tabii ondan sonraki hani Vegapunk ve Kizaru'nun ilişkisi neydi diye onu bilmiş olduk. Ya Shabondi'de gördüğümüzden beri hep böyle şey oluyoruz. Ulan amca deyip duruyor, benzemiyorlar da. Ojiki ojiki. Hani neden amca dediğini anlamış olduk aslında burada. Ondan dolayı sonuçta Shabondi'den beri hep aklımızdaki bir soru işareti de açıklamış oldular. Ama bunu da açıklarken Eiichiro Oda'nın ve animasyonun da çok güzel gösterimiyle şey hoşuma gidiyor. Biraz daha yargılar, hani yargı dövüşüydü esasında. Tabii o duygusal dövüşe girmeden de biraz da aslında santral olan, yani vuku bulan aslında ilişki Kizaru ve şeydir, Vegapunk'tür. Şimdi Vegapunk işte Kizaru işte ayılar var, ima edilmesi gerekiyor ve orada Sentomaru'yu görüyorlar. Orada mesela şey çok bilmiyorum, hani Egghead miydi? Normalde Baltimore olması lazımdı. Aslında Egghead biliyorsunuz Vegapunk'ün başarmış projesidir. Normalde Egghead pardon şeydi, hani aslında soğuk iklimine sahipti ama tropikal iklimine çevirebilmiş. Baltimore olamadı. Öyle diye hatırlıyorum. Ona dolayı neyse tropikal bir aslında bir sahne vardı. Bize Egghead'i düşündürüyor da mantıklı olarak hani Egghead olamaz. Yani Kizaru'yla tam olarak ne zaman denk geldiğini hani onu bilmek biraz flu. Ve burada tabii hani yargıdan bahsettim çünkü aynı zamanda bu bölüm ile biraz da Kizaru'nun metodolojisini görmüş olduk. Yani ne demek istiyorum burada? Kizaru mesela biraz da hani emri yapandır. Sorgulamaz yapar. Niye sorgulamaz? Çünkü yapmadığında daha fazla sorunlar olur. Daha sıkıntılı denklemler girer ve daha büyük hani aslında çözülmeyen sorun onun için aslında şey uzayan acılardır.
Kizaru onu görmüş oluyoruz. Burada hani Sentomaru çok daha duygusal çünkü neyi varsa biraz da Doktor Vegapunk'a borçlu ve burada anladığımız kadarıyla da güç olarak, antrenman olarak da aslında o Jikisi yani Kizaru da bayağı etkisi oldu. Ve o hani o metodoloji arasındaki farklılıklar, biri biraz daha vicdan, diğeri biraz daha kural, onu görmüş oluyoruz. Bu da hani aslında amirallerin içerisinde biraz daha hani soru işaretliydi Kizaru. Duygusal olarak ne vermek istiyor? Mesela biliyoruz ki Akainu, Kuzan, pardon Akainu mesela şeydir. Yani biraz daha Naruto'dan Danzo'ya benzetilebilir. Sadece saf bir koruma, sadece adalet. Hani adaletin böyle pürüzü veyahut da bir şey vicdani durumu yok. Hani yasaya uyarsın, uymazsın. Uyarsın, yaşarsın, uymazsın, bertaraf olursun. Kuzan çok daha biraz daha hani hafif ele alan ki biliyorsunuz zaten Mugiwara'ları hani yok edebilirdi çoktan beri. Yani yok etmedi. Hani emrini yapmamış oldu ki opozisyonla karşılaşmıştır Akainu'yla. Ondan sonra zaten çözümü biraz daha aslında şey kuralsız, gerillos, o gerilla tabii ondan sonra bir korsanlara illegal tarafına geçiyor da bakacağız nasıl gelişiyor. Ve orada o iki amiral geçişi arasında Kizaru var. Kizaru çünkü duygu gösterimi yoktur. Yapar ama burada öğrendik yani saf bir şekilde emirleri uyar o. Duygusu var. Duygusu var ama burada işte tekrar tekerrür ediyorum ama metodoloji farklılıkları aslında dövüşüydü bu. Burada hani şey mizansen olarak da çok hoş olan mangada da güzeldi. Hani o ateşin içerisine Sentomaru'yu yok ettikten sonra mesela şey vardır böyle bir ateşin içinde işte o çipi alıyor pasifistaları kontrol eden. Mesela o çipi aldığında orada görmüyoruz gözlerini ateşlerin içerisinde. Burada aslında duygusu var. Duygu yoğunluğu yaşıyor ve görmüyor oluşumuz da aslında bir anlam, bir mana. Bunu animasyonda da yapmaları güzeldi. Mangada o planşta, o kesimde hoşuma gitmişti. Ve akabinde yani çiplere, pasifistalara işte emir veriyor. Ve orada görüyoruz ki hani Vice amiraller de giriyor o olaya. İşte Sea Beast Weapon'lar var. Tabi pasifistaların hani Sea Beast Weapon'ların saldırdığını görüyoruz. Bir tık aslında biraz daha nokta hani şey yani hoşuma giderdi. Hideyuki Ori'yi tekrar görmek o şeydir. Kuma'nın CEO'sudur. Artık bilmiyorum bölüm hani az maliyette olsun diye mi yoksa CEO'yu mu çağıramadılar? Hani onun böyle yeni emirleri aldıktan sonra Kizaru'dan böyle bir ha, tamam emredersiniz tarzında o sesi aslında bir aradım böyle. Hani bayağı uzun da mesafe olunca Vice Amirallerin gücünü de gördük burada. Çünkü Vice Amiraller hatırlatırım hani amiral seviyesi var bir altı. Vice Amiraller de bayağı güçlü. Özellikle Dol. Dol çok güzel ima ediyor. Ama şey bana saçma geldi bu arada. Pasifistalar da çok güçlü. Sadece böyle birkaç tüfek toplarına karşı böyle hani destabilize olup arada Vice Amirallerin girmesi saçma buldum. Çünkü çok daha hani reaktif de olabiliyorlar. Ve reaktiviteleri geciktiren sadece böyle işte düz marin topları fırlatması saçma buldum. Tabii ondan sonra bir Vice Amiraller girebiliyorlar ve ima ediyorlar. Vice Amiral'in gücü de göstermiş oldular. Tabii orada çip aldıktan sonra Kizaru bu sefer Sea Beast weapon'lara saldırıyorlar. Şeyler yani pasifistalar. Özellikle Sea Beast weapon'lar saldırdıklarında gemilere yine burada güzel bir animatör olan Naotoshi Shida var. Biraz daha hani onun böyle stereotip, ona ait olan bir animatör, animasyon tekniği şeydir. Böyle sürekli böyle hareketlere soldan sağa o hareketliği gösterebilmek için ya da belli bir derinliği gösterebilmek için o sahne esnasında şu sağ solu çok yapar böyle. O da güzeldi. O akabinde mizansen olarak hani özellikle Vegapunk yani lazerleri Sea Beast weapon'lara vurunca işte yağmur damlaların tekrar yağması falan aslında güzel teknikler vardı. Bir tık orada bir animasyon olarak daha güzel beklenebilirdi ama çok makul de olmak lazım. O kadar abartmamak lazım. Çünkü sonuçta hani diğer bölüm incelemelerimde de söylüyorum. İzleyebilirsiniz. Yeni anime incelemeler de var. Orada diyorum yani o kadar Michelin restoran yemeğe ye ye daha doğrusu alışmayalım yani. <laughs> 5-6 yıl önce hani Töbeginin After Ten tarzı anime çok tükettik yani, ondan dolayı biraz hani iyi yemeğe alıştık bu aralar. Hoşuma giden başka bir husus da bu Vegapunk, York ve bizim Mugiwara takımı. Çünkü bölüm boyunca aslında gittikçe böyle şüphe yavaş yavaş yükseliyor. York da bunu çok iyi yapıyor. Yani önce kodu çözmeye çalışırken, yani şifreyi bulmaya çalışıyorken hani önce ne denildi? İşte hani pasifistalar var, merak etmeyin Sentomaru var, kontrol ediyor. Sonra şey oluyor, aa dur sahile gelebildiler. Ondan sonra sahilden o Kizaru gelebildi falan. York da hani York da öyle bir konuşuyor ki harbiden tokatlayasın var onu hani böyle. Çünkü diyor ki ha diyor siz yapın. Millet geliyor sizi gondikleyecek falan modu. Hani süspens yavaş yavaş artıyor. O hoştu. Hani o denklemin orada mesela çünkü hani böyle güvenlikten bize bir şey olmazdan yavaş yavaş ulan acaba olur mu tarzında ona yükseliyor. Ve tabii orada en güzel sahnelerden bir tanesi yine Naotoshi Shida'nın şeydir. Aslında şey birden tabii burada Rob Lucci Gözetliyor. Rob Lucci hemen güç dengesi bozulduğu anda hemen hareket eder. Ve orada o çok güzel bir aksiyonla yani bu arada bölümde genel düşüncem inanılmaz güzeldi yani, diyecek hiçbir şey yok. Neyse son ama bir tık böyle zayıf gördüğüm belli noktalar var, onu diyeceğim. Ve orada hani birden Stacy'nin de refleks sayesinde Vegapunk'un önüne gelip korudu. Stacy harbiden reflekslerini göz önünde bulundurmaları için, gösterebilmek için daha doğrusu hani kahvenin ortasında böyle hareket etmesi güzeldi. Ve orada hani bir yandan da şey diyorsun ya, acaba hani Stacy'yi hani böyle bir senaristik piruet mi yaptılar acaba, hani ya bu kadını bir şekilde devir dışı etmek lazım. Hani ondan mı bu hareket oldu vesaire. Çünkü akabinde Rob Lucci Zoro fight'ı mangada biraz daha ne derler görmedik yani, alan dışındaydı. Ondan dolayı hani neticelenmedi de aman aman. İşte o Stacy'yi hani oyun dışı edebilmek için mi diye düşünmedim değil. Şu an aklıma geldi bu. Ama evet ya, bir de bu arada Sanji Zoro hakileri yani gözlem hakileri o kadar iyi değil. Onlar uyuyordu. Mesela Stacy bildi. Şey yani bizimkiler hani <laughs> aa Stacy düştü şey yaptı, ondan sonra hani <laughs> Zoro ve Sanji hareket edebildiler. Hani diyorlar ya haki, hatta ona Saki diyorlar. O konuda böyle şeyler. Aa orada da şey de güzeldi. Zoro'nun cümlesi güzeldi. Lan diyor diğer lavuk geliyor diye hemen güvendin mi falan diye. <laughs> O da tabii Rob Lucci de güveniyor diyor. Benden Kizaru yeter sizi dövmeye. Kardeşim sen bir denklemlerini tekrar bir kontrol et deyip orada hani o güç dengesini mesela şey görüyorsun aslında. Başlangıçtan belliydi kimin daha güçlü olduğu. Hani genellikle bu animasyon shonen fightlarında bu çok şey vardır mesela, ortada böyle bir güç dengesi vardır. Mesela Hajime no Ippo'da atıyorum işte Sendo Ippo dövüşler arasında bir Lollapalooza dediğimiz konu var. Yani in the middle, ortada iki karakter dövüşür ve iki karakter dövüştüğünde ya ikisi eşit olur, ikisi de böyle kenara çekilir Naruto Sasuke gibi. Ya da birisi bir tık güçlü oluyor, o onu itiyor. Burada Zoro itti onu. Mesela işte Hajime no Ippo'da Sendo itmişti sonunda. Hatta daha daha ileride bir örnek vereyim. Bayağı niş bir örnek, bilenler bilmiyorum ama Final Fantasy 7'de mesela bir ara Genesis ve Sephiroth dövüşü var. Orada da çok görürüz mesela. Yani gördük orada mesela. Clash oluyor ve direktmen Sephiroth pat diye itiyor Genesis'i. Hangi oyundaydı ya bu? Zack'in olduğu oyunun ismini unuttum. Crisis Core. Ha, Crisis Core. Hatta çok güzel bir müzik teması vardı. Hani tün.
Niye ben saptım? <laughs> Ama neyse güzel bir müzik ve filmi de yani güzel bir animasyon filmleri de vardır orada. Neyse orada görüyoruz ki hani Zoro bayağı hani şey yani yeniyor onu, ittiriyor. Hatta toprak içerisindeki o böyle sahneyi de şeye benzettim. Dragon Ball Super Broly filminde. Orada hani Vegeta Broly tarafından itildiğinde buzulların içerisindeydi. Neyse geçelim. O ve Vegapunk diyorum. Kizaru görüyoruz. Orada böyle <laughs> çocuk oyuncağı gibi böyle yürüyen uzaktan robotu görüyor ve tam gelip şey yapacakken tam gelip işte o Mugiwara'ların gemilerini yok edecekken direktmen zaten Luffy şüpheyi yani tehdidi hemen görmüş, çok önceden davranmış ve direktmen hani Kizaru biz 100 kat daha güçlü olduk. Bu şöyle de hani dedim ya başlangıçta böyle şüpheye uyandırıyor. Çünkü belli yani Shabondi'den beri herkesin bir traumatizması olmuş Kizaru. Ve bunu zaten bölüm boyunca hatırlatırlar. Shabondi olaylar işte Brook söyler, Nami, Usopp zaten sürekli korkarlar falan, Chopper keza öyle. Ve birden aslında o şüphe hani rahatız rahatız, eyvah bir şeyler olacak, ulan sıkıntıdayız ve direktmen Luffy ile sıkıntı yok iması oldu. Çünkü direktmen dövüyor, hiç böyle affetmiyor, vuruyor daha doğrusu. Kizaru 100 kat daha güçlü olduk. Bir yandan öyle yani tamam 2-3 kere yenilmiş olabilir Luffy. Hani knockout olup tekrar gelmiş olabilir Kaido'ya karşı ama yine de Kaido'yu yenebilmiş bir karakter. Yani ya Mugiwara'lar tabii traumatizm oldu da oğlum hani kaptanınız da hani boru değil <laughs> modunda oluyor. Çünkü her türlü yani şey Segond belli sekondları bence amiraller de yenemez. Belli belli imparator sekondlarını. Mesela Kizaru'nun Katakuri'nin yenebileceği bir senaryo düşünmüyorum. Ha ama Katakuri'nin de rahat yenebileceği bir olay da düşünmüyorum. Yani Segond'un bir aşağı bir yukarısı yani öyle görüyorum. Ama abi amiral yani sen yine de Kaido'yu tam 3-4 kere knockout olup da yensen bile hani Kaido kadar güçlü olmasan bile yani Kaido kadar güçlü değilsin ama Segon kadar fazlasıyla güçlüsün. Tam o arada zaten o arafta. Yani ondan dolayı biraz şey oh hadi Mugiwara'lar sakin olun sıkıntı yok Luffy var tarzında. Ve tabii işte o sevmediğim dediğim yani negatif bir şey hiç değil ama Franky'nin sesi yani çok uzak. Yani böyle sanki eski Franky sesine böyle bir benzetmeye çalıştığı gibi <laughs> ama şey gibi oldu yani. Aa, boş ver, aa, yapmayayım. <laughs> Böyle hani bir benzetmeye çalıştı bile ha, Franky değil. Hani yani niye onu diyorum? Çünkü aynı zamanda hani Franky ana karakter ama Uncho Ishizuka var. Biliyorsunuz Shabondi zamanlarda Kizaru'nun CEO'suydu. Bu arada video sonu bilgisi olsun, anekdotu olsun. Uncho Ishizuka vefat etti. Aynı zamanda hani Dragon Ball'dan Satan'ın sesinde yapmıştı. Bir de yanlış hatırlamıyorsam Jet, Cowboy Bebop'ta Jet'i yapıyordu. Onun mesela sesi o zaman da aslında ana sesi bu değildi. Satan, mesela Satan Petit Cœur'da, Dragon Ball'da iki tane seiyuu vardı o zaman da, hani biraz daha yedekleme gibi düşünebilirsiniz. O zaman da aslında vefat etmeden önce de ana Kizaru'nun seiyuusu Ryotaro Okazu olması lazım. O yeni seiyuu şimdi tamamıyla Kizaru'nun sesini o yapıyor. Ve Ryotaro bakıldığında o zaman da aslında o da başarılı bir seiyuu. Zira hani Bleach'te o bir tane kaptanı yapıyordu. Fullmetal Alchemist'te ilk versiyonda Scar'ın sesiydi. Bilmeyenler için Gemini no Kanon ve Saga Saint Seiya'dan onun seslerini yapıyor. Yani çok başarılı bir durum. Yani o seiyuu Kizaru yan bir karakter olmasına rağmen burada bir de Kizaru'nun her türlü cümle tarzı gördük, duyduk ve çok da güzel bir prestasyon yapmıştır. Çünkü aynı zamanda Kizaru'nun biraz daha duygu yoğunluğu konuştuğu bir cümle. İşte ya da o kashine demesi. Hani çok da yavaş da değil. Ha zaten hep bir opozisyon vardır mesela Kizaru'nun hızlı vuruşuyla söyleme yavaşlığı. Hani böyle bir dede gibi de yavaşlıkta da söylemiyor. Tam ayarında. Saldırı da vardı. Natamo Kagami öyle tarz bir saldırısı var. Saldırıyı da duyduk. Yani ondan seiyuu'lar güzel. Şimdi bakıyorsun Franky'ye ana karakter ama yani 1000 bölümdür takip ediyoruz bu One Piece'i. Yani benzetmeye çalışmışlar gibi aslında Seiyu böyle bir yapmaya çalışmış. Ha boş ver, ben kendi <laughs> kimlikten devam edeyim. Ya başta hiç benzetmeyecek, biz benzetmeyecek bir önceki Seiyu'ya nazaran. Biz de böyle alışacağız. Öyle olur muhtemelen. Çünkü daha ilk prestasyondan bunu yapmaması aslında onu biraz açıklıyor. Ama her neyse, bu da hani biraz daha bir anekdot olmuş oldu sizin için. Ve diyecekler bu kadardı. Ondan yani One Piece sadece animeci olanlar yorumlarda belirtin nasıl buldunuz, güzel miydi sizin için? Mangayı okuyanlar tatmin oldunuz mu? Gerçi hani fazlasıyla çok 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 hoşuma gitti. Çok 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 güzel bir bölümdü. Onu demiş olalım. Ve bu Güzelsoy kanalındaydınız. Abone olmayı unutmayın. Çünkü yeni bölüm incelemeleri olsun, yeni animeler olsun, ondan sonra yayınlar olsun. Yayın da çok yapıyoruz, oyun konuşuyoruz. Yeni manga, çok niş manga, yani Türkiye'de daha incelemesi yapılmayan mangalar da var kanalda. Mesela Prisoner Riku gibi, Webtoon'lardan The Boxer gibi, Saint Seiya, City Hunter. Bunlar hani hiç konuşulmuyor, bahsedilmiyor. En azından hani bir bazı eserler çok daha eski olabiliyor. Şimdi bir yeni gözle izlemek zor olabiliyor. Ama en azından bir böyle genel bir manga, shonen, hani otaku kültürü için önemli. Çünkü bunlar hani yani Kurumada'yı bilmek mesela hani Shonen ve manga tarihçesiyle alakalı Shonen Jump'ın yeniden aldığı binanın sağladığı gelir Kurumada olduğunu hani onun bütün anekdotlarıyla anlatıyorum. Yani düz bir eseri de anlatmıyorum. Onu demeye çalışıyorum. Dolayısıyla hani abone olmanız hani kıymetli. Ve tekrar olanlara, like atanlara, yorum yapanlara, özellikle işte yayınlara gelenlere çok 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 teşekkür ederim. Eksik olmayın. Bir yandan da Bu Güzelsoy Games diye bir kanalımız da var. Sadece oyunla alakalı. Assassin's Creed Shadow'u da oynuyorum orada. Onu da demiş olayım. Yani orada bütün zaten listeler açıklamalarda mevcut. Kendinize iyi bakın ve Son Goku'nun enerjisi sizde olsun. Sizlere ciao diyorum.